Teşekkür ederiz. Enerjinize sağlık. Oo, çok sert diye başlıyoruz. Önce ekran başındakilere, sonrasında konuklara hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Çek abi ön tarafları bak, bütün güzel kızları öne oturtturuyoruz Fahrettin'cim şuradan. Şöyle gel işte bak. Arkalardakiler de güzel de arkaya erkek karışmış, onun için çektirmiyoruz oraları. Her şey yolunda mı? Harika, çok güzel bir program bizi bekliyor. 80'ler dizisi ekibi Fatih Erkoç ve Mithat Körler bizlerle beraber olacak. Az sonra yaşı benim civarımda olanlar, 80'lerin de gençliğini yaşamış olanlar, ergenliğini, orta yaşlığını yaşamış olanlar bu geceki programı dikkatle seyretsinler. Çünkü 80'lere ait bütün malzemeleri ortaya dökeceğiz 80'ler ekibiyle beraber ama bu gece stüdyomuzda kimler bizlerle beraber hemen onları bir görelim. Gediz Üniversitesi. Evet. Kalkmışlar ta Gediz'den. Peki hemen soralım. Kaç senelik bir üniversite Gediz Üniversitesi? 3 senelik, daha yeni bir üniversite ama gezmeye başlamış. Evet, harika. Gezsinler. Tamam, biraz eğlence, biraz okul hep beraber. Osman Gazi Üniversitesi. Eskişehir'den. İzmir Yüksek Teknolojileri Enstitüsü. Hoş geldiniz. Kilis 7 Aralık Üniversitesi. Hoş geldiniz. Çoruh Üniversitesi. Artvin'den gelmişler hemşerilerimiz. Benim hemşerim boldur. Artvin'e gitmenizi gerçekten tavsiye ederim. Çünkü Artvin, Türkiye'nin hala öyle mi bilmiyorum ama %99'la benim bildiğim okuma yazma oranı en yüksek şehirlerinden bir tanesidir. Artvin çok güzeldir, çok da güzel ağırlanırsınız, harikadır. Ardanuç'a özellikle buradan. İzleyen varsa benim köy Gümüşhane köyüne de buradan selamlar, sevgiler gönderelim. Iğdır Üniversitesi. Hoş geldiniz tekrar. İstanbul Üniversitesi.
Hoş geldiniz. Uludağ Üniversitesi. Hoş geldiniz. Pazar günü Uludağ Üniversitesi'nin ödül töreni var. 8. Medya Ödülleri. Bana da ödül vermişler Beyaz Show'a. Ama ne yazık ki orada olamayacağım. Ama biraz önce buradaki seyircilerle beraber çok güzel bir şey çektik. Bir VTR çektik. Onu göndereceğiz. En kısa zamanda Uludağ Üniversitesi'nde söyleşiye de gelmek istiyorum. Onu söyleyeyim. Lefke Avrupa Üniversitesi. Siz de hoş geldiniz ama siz de daha ziyade üniversitenin etrafında oturan bir aile gibi de duruyor biraz. Bir aile Lefke Avrupa Üniversitesi'nin o civarda oturuyorsunuz. 3 kişi gelebildiniz. Sizi gönderdiler. Harika. Gerisi ne yapıyor? Gerisi okuyor. Peki ön taraftaki abiler? Ha, babasısınız. Tamam, harika. Aslında biz hep istiyoruz o üniversiteli arkadaşlar buraya tek başlarına gelmesinler. Aile. Ya ne güzel bakın bugünse de eğlence çıkmış. Kıbrıs'a da selamlar. Peki sevgili arkadaşlar şimdi 17 sene oldu Beyaz Show başlayalı. 17 senenin içindeyiz. Efendim? Paşabahçe İlköğretim söylemedim. Belki de bir bildiğim var. Belki de bir bildiğim var, onun için söylemedim. Paşabahçe İlköğretim Okulu da bizlerle beraber. Evet. Sizler de hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar konukları alacağız ama 17 sene oldu. 17 senenin içindeyiz Beyaz Show başlayalı. Çok sevildik. Takdir gördüğümüz gün oldu. Eleştirildiğimiz gün oldu. Kadir kıymet bilindiğine inanıyoruz. Kadir kıymet bilmeye çalışıyoruz. Bir sürü şey yaşadık bu 17 sene içerisinde. Ama evet biz de bir açıklama bekliyoruz. Biz de bir açıklama bekliyoruz. Buyurun. Aleykümselam, sağ olsun. Bir dakika ben şunu bir şöyle bir şunu bir tut abi. Geldim, geldim abi, geldim. Ama bu sefer bu mikrofon değil. Şöyle uzaktan okkalı bir şöyle bir tutayım bakayım, doğru yere de tutalım ha.
Buraya mı konuşacağız?
Evet. Buraya konuşuyorsun.
<laughs> İsterseniz siz cevap verin Beyaz Bey.
Evet. Bir dakika. Evet.
<laughs>
Bir dakika abi. Tam yayının başında ben çok duygusal, bir dakika. Çok duygusal bir konuşmaya girmişken abimizi hala mı çalıyor?
Hala çalıyor.
Ve hala onu açık tutuyorsunuz. Harikasınız.
Abi ters var, şöyle tutacağım. Evet.
Evet, ne söylemem gerekir?
Ne söylemeniz gerekir?
Evet, beyazı özledik. 1980 yılı, 80 kuşağıyım. Ayrıca çok anlamlı bir gecede.
Evet. Harika. Yok ben telefon nasıl oldu da açık kaldı. Daha ziyade biz işin o kısmındayız. Yok bu böyle bir geceye gel. Kim aradı abi? Kim aradı?
Vallahi aramayan yok. Bütün aile şeyde sırada.
Aile herkes arıyor.
<laughs> Lefke aradı.
Harika. Harika.
Burası İstanbul arıyor.
Hayır biz sizi rahatsız etmeyelim. Çıkalım, rahat konuşun.
Yok, siz böyle kalın.
İster.
Reklamı iyi oluyor.
Tamam harika.
<laughs>
Peki arayanlara çok çok selamlar.
Çok teşekkür ediyorum Beyaz Bey.
Rica ederim. Bir tek sizin telefonunuz açık kalabilir. Çünkü artık ok yaydan çıktı. Evet peki. Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.